Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber R D R'nin ee, R D R birin oyun e, şey yani tanıtımı geldi. Steam'e ve PlayStation'lara çıkacak arkadaşlar. Bu arada ben de o zaman size göstereyim arkadaşlar. Ee, R D R bir bu arkadaşlar. R D R bir, R D R biri severiz. Ama bizim sistemimiz kaldırmıyor. Hayır, bundan çıkacak, çıkacak. P- PlayStation dörde geliyormuş bir arada. Red Dead Redemption Undead Nightmare. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. R D R bir tanıtımını gördük arkadaşlar. Yani bu bir dakika olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, R D R bir Steam'e gelsin arkadaşlar. Ee, biz alamayacağız ama çıktığını ben söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu, bu bilgilendirme videosudur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ekran yakalamayı kapatalım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Game over. Bay bay.